Selam millet. Anlık gelişen bir balık tabağıyla karşınızdayım. Soya sosunda marine edilmiş çipuram var. Yanına peynirli ve ceviz dolgulu fırında mantar hazırladım. Buzdolabında tek kalmış bir patlıcanım vardı. Onunla da tahinli yoğurtlu güzel bir meze yaptım közleyip. Size de belki fikir olur diye kayda aldım. Şeflerim bana hep derdi aslan mantar yıkanmaz ama bana ne. Mantarı yıkıyorum. Sonra da siliyorum. Kabuğunu soymakla da uğraşmıyorum. Spontan ve çok lezzetli bir mantar dolgusu hazırladım. Ceviz, tereyağı, çedar peyniri, soğan ve sarımsak tozu kullandım. Mantar ve patlıcan geç pişeceği için önce onları fırına attım. Ondan sonra çıkarıp peynir dolgusunu verip çipura ile beraber fırınladım. Çipurayı gördüğünüz gibi sadece soya sos ve baharatlarla marine ettim. Yağ falan koymadım. Tuz da koymuyorum. İçine de sarımsak koydum. Oh oh ne güzel ne güzel. Sıra geldi mezemizde. Vallahi göz kararı yapıyorum her şeyi. Tahin, yoğurt, biraz daha yoğurt koydum. Limon suyu, közlenmiş patlıcan güzelce karıştırdım. Üstüne de kıyılmış kaparileri ekledim. O sebeple yine tuza ihtiyaç duymadım. Mis gibi oldu. Afiyet olsun.